Merhabalar gençler. Sözcükte anlam konusunu anlatmaya çalışacağım bugün sizlere. Hangi sınıf seviyesinde olursak olalım bu konuyla ilgili okullardaki sınavlarda veya merkezi sınavlarda mutlaka soru gelmekte. 8. sınıf öğrencilerimizin bu sene gireceği LGS'de de yine bu konudan bir ya da iki tane soru beklemekteyiz. Şimdi isterseniz konular neler, örnekleriyle birlikte bu konuyu anlatmaya çalışayım. Burada ilk olarak gerçek, mecaz ve terim anlama değinmek istiyorum. İlkokuldan itibaren öğrendiğimiz konular aslına bakarsanız bunlar. Sözcüğün akla gelen ilk anlamına biz gerçek anlam adını veriyoruz. Yani bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı. Çelik kapılar hırsızlar için caydırıcı bir unsurdur dediğimizde şuradaki kapı kelimesi aklımıza gelen ilk anlamda, yani bir odaya veya bir binaya ya da kapalı bir yere girip çıkmak için kullandığımız yer anlamında. Dükkanın içinde gözleriyle bir şeyler aradı. Dizimdeki yara için doktor krem verdi ifadelerinde de yine aynı şekilde sözcükler akla gelen ilk anlamlarında, yani gençler gerçek anlamlarında kullanılmış. Buradaki ikinci konumuz mecaz anlam. Mecaz anlam bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamları olarak ifade ediliyor. Yani gerçek anlamının tamamen dışına çıkması. Şimdi örneğe bakalım. Onun yazısı da bu hasreti çekmezmiş. Buradaki yazı kelimesi gerçek anlamının dışında kullanılmış. Şimdi yazı deyince aklımıza ne gelir? İşte herhangi bir alet ya da kalem vasıtasıyla bir yere oluşturduğumuz karakterler, harfler dizisi diyebiliriz. Ama buradaki yazı kelimesi hangi anlamda kullanılmış? Kader anlamında, alın yazısı anlamında kullanılmış. Yani gerçek anlamının dışında. Oldukça kapalı bir çevrede yetişmiştim. Buradaki kapalı kelimesi yine gerçek anlamının dışında kullanılmış. Burada hangi anlama gelmekte peki? Oldukça kapalı bir çevre. Yani yeniliklere açık olmayan bir çevre. Konuyu kapatalım, yaramı daha fazla deşmeyin dediğinde de yara kelimesi gerçek anlamının dışında kullanılmış. Buradaki yara vücuttaki tahribat anlamında kullanılmamış. Terim anlama değinelim son olarak da burada. Bir bilim, sanat ve meslek dalıyla ilgili özel bir anlamı ifade eden sözcüklere biz terim anlam diyoruz. Yani bilim, sanat, meslek, edebiyat dallarıyla ilgili olacak. Burada şuna dikkat etmenizde yarar var değerli öğrencilerim. Bilim, sanat dalının adı terim anlam olmuyor. Bu dalla ilgili sözcükler terim anlam oluyor. Burdur'daki depremde 4 kilometre fay kırığı oluşmuş. Yani buradaki fay depremle ilgili bir sözcük olduğu için biz buna terim anlam diyoruz. Ama depreme terim demiyoruz. Karaciğerindeki tümör derhal alınmalı. Buradaki tümör Tıp alanı ile ilgili bir terim olarak karşımıza çıkıyor. Yunus Emre'nin dizeleri her zaman aklımdadır. Dize kelimesi de edebiyatla ilgili bir anlam içeriyor. Şimdi birkaç örnek sorum var bu konuyla ilgili. Şimdi Türkçe'de soruları nasıl çözeceğiz onu da anlatmaya çalışayım. Önce soru kökü okunuyor biliyorsunuz değerli, değerli öğrencilerim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Bizden istenilen yerleri daha belirgin hale getirirsek soruyu çözmemiz de kolaylaşacaktır. Neydi mecaz? Bir sözcüğün gerçek anlamı dışında kullanılmış hali. Birkaç gün evvel yağan yağmur sıcağı kırmış. Kırmak kelimesini gerçek anlamda düşünelim. Bir şeyi bölmek veya parçalamak anlamında kullanıyoruz. Peki yağan yağmur sıcağı bu şekilde bölüp parçalayabilir mi? Hayır. O zaman mecaz anlamda kullanılmış. Diğerlerine de bakalım. Gemi baş döndüren bir gürültü ile inledi. Gerçek anlam. Bu bilgileri neden biriktirdiğini bir bir sıraladı. Gerçek anlam. Pencerenin geniş çerçevesi yıldız salkımlarıyla doluydu. Gerçek anlam. O zaman cevabımız A seçeneği olur. Dalga sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamıyla kullanılmıştır? Bakın önemli yerlerin hemen altını çiziyorum. Şimdi dalga deyince aklımıza ilk ne gelir? Deniz yüzeyinde oluşan suyun hareketleri. Peki bu gerçek anlam oluyor. Bunun dışında gerçek anlamının tamamen dışında olursa mecaz anlamı olacaktı. Ama bir bilim, sanat, spor dalıyla ilgili olursa da terim anlamı olacaktı. Rüzgarın etkisiyle dalgalar durulmamış, biraz ağırlaşmıştı. Ne olur burada? Gerçek anlam. Ses dalgaları ekranda inişli çıkışlı çizgiler halinde akıyordu. Buradaki ses dalgası ifadesi herhangi bir alanla ilgili, mesela müzikle ilgili ya da fenle ilgili bir anlam içeriyor mu değerli öğrenciler? Evet. O zaman biz buna ne diyeceğiz? Terim anlamı adını vereceğiz. Doğru yanıtımıza ulaştık. Diğerlerine de bakalım. Köy geniş dalgalarla uzanıp giden ovaların sonunda görünüyordu. Saçlar uzayınca dalgaları daha da belirginleşti ifadelerinde terim anlamı rastlamıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yine mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Yani gerçek anlamının dışında. İnsan hiçbir şeyde ölçüyü aşmamalıdır. Ölçü. Ölçme işine konu olmakla ilgili. Peki insan ölçüyü aşmasın derken böyle bir anlam çıkar mı? Hayır. O zaman gerçek anlamının dışına çıkmış bir ifademiz var. Soyut ve somut kavramlarına biraz değinelim isterseniz. Somut anlam, 5 duyu organımızla ifade edebildiğimiz sözcükleri söyler bizlere. Soyut anlam ise 5 duyu organımızla algılayamadığımız sözcükleri ifade ediyor. Şimdi burada şöyle bir ipucu verebiliriz karıştırmamak için. Somut kelimesindeki M'den hareketle madde, soyut kelimesindeki Y'den hareketle de yok diyebiliriz. Madde Maddedeki maddeleri düşünelim. Mesela kalem bir maddedir. Ama biz ne yapabiliriz kaleme? Dokunabiliriz, görebiliriz. 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılasak yetiyor zaten. Soyuta da yok dedik çocuklar. Ne demek yok? Yani göremiyoruz, tadamıyoruz, dokunamıyoruz. Bunları biz ancak duygularımızla veya düşüncelerimizle bulabiliyoruz bu tür sözcükleri. Somut kelimeler. Örneğin hava çok sıcak, akşam görüşelim. Hava kelimesi somut anlamda. Çünkü dokunma duyumuza hitap ediyor. Biberin acısından gözümden yaş geldi, tatma duyumuz. Gül kokuları arasında ilerliyorduk. Müziğin sesini kıs. Ortalık alabildiğince yeşildi. Yine somut anlamlı sözcükler. Ama bu konuda vicdanım çok rahat dediğimizde vicdan kelimesini 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamayız. Dayım çok olmasa da biraz cimridir ifadesinde yine aynı şekilde. Türk'ün umudu bitmez, rüyamda gördüm. Bu tür sözcüklerde yine bizim herhangi bir duyu organımızla algılayamadığımız kelimeler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi çok önemli bir konuya geldik. Özellikle merkezi sınavlarda son yıllarda sorular çok anlamlılık konusuyla ilgili geliyor. Ne demek çok anlamlılık? Bir sözcüğün birden çok anlam ifade edecek şekilde kullanılmasına çok anlamlılık adı veriliyor. Yani bir kelimenin gerçek, mecaz, terim o anlamlarıyla kullanılabileceğini söylemek için kullanıyoruz bunu. Şimdi yani bir sözlüğe baktığınız zaman örneğin herhangi bir sildi kelimesini alalım. Burada örneklerde onu vermişiz. Sözlükte bununla ilgili birden çok anlam görüyoruz. İşte bir sözcüğün sözlükte birden fazla anlamının olmasına çok anlamlılık diyoruz. Attığı üçüncü gol ile takımı sahadan sildi. Şimdi burada silmek kelimesi gerçek anlamının dışında ama biz ona odaklanmıyoruz. Anlamına odaklanacağız. Ne demek bu? Oyunda üstünlük göstermek. Yalan söyleyeni affetmem, silerim. Ne demek silerim? Arkadaş olarak görmeme anlamında. Onun fikirleriyle karanlığı sileceğiz. Karanlığı yok etmek anlamında. Bazı numaralar rehberimden silinmiş. Farkında olmadan yanlışlıkla anlamları içermekteymiş. Evet, tekrar söyleyeceğim çocuklar. Çok anlamlı konusu LGS'de soru olarak karşımıza gelecektir. Ve geçen yılda gelmiş bir soru var. Onunla devam edelim isterseniz. Bu daha önceki yıllarda çıkmış bir soruydu. Unutmak kelimesi numaralandırılmış cümlelerden aşağıdaki anlamlardan hangisiyle kullanılmamıştır? Bu sorularda önerim şu. Seçeneklere bakalım. Hatırlamamak, bağışlamak, bir şeyi dalgınlıkla bir yerde bırakmak, bir şeyi yapmaz duruma gelmek. Bana verdiğin kitabı metroda unutmuşum. Bu hangisiyle alakalı? Bir şeyi dalgınlıkla bir yerde bırakmak anlamında.
Yoğunluktan dolayı kitap okumayı da unuttuk. Hangisiyle ilişkili? Bir şeyi yapamaz duruma gelmek. Şimdiye kadar biz senin ne haylazlıklarını unuttuk dediğinde ise yaramazlıkları, haylazlıkları bağışlamak anlamı var. O zaman doğru yanıtımız ne olacaktır? Hatırlamamak olacaktır. Dokunmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde numaralanmış anlamlardan herhangi biriyle kullanılmamıştır diyor değerli öğrencilerim. Bu da geçen yılın 2019 yılının LGS'de sorulmuş bir Türkçe sorusuydu. Dokunmak sözcüğü. Bakalım. Masamın üzerindeki evraklara kimse dokunmasın. Burada dokunmasın dediğinde ne anlıyoruz? El sürmesin, karıştırmasın, dağıtmasın değil mi? Yukarıda öyle bir anlam var mı? Yok. Bugün ona dokunmayın. Keyfi yerinde değil. Hangisiyle ilgili olabilir dokunmayın? Tedirgin etmek, sataşmak olabilir mi? Evet. O zaman bunu eledik. Bu konuya dokunduklarını pek görmedim eleştirmenlerin. Konuya dokunmak, konuya değinmek olabilir mi? Yine evet. Hiçbir şiirin bana bu kadar dokunduğunu hatırlamıyorum. Şiirin dokunması, içine işlemek. Evet. O zaman doğru yanıtımız A olacak sevgili öğrencilerim.